Yepyeni bir güne uyanıyor Ege'nin incisi İzmir. Kış güneşinin ısıttığı, kordondan konak meydanına ulaşan deniz kokusu bambaşka oluyor bu şehirde. Tarihi Saat Kulesi'nin yanı başında kahvaltılarını eden güvercinlerse günün ilk ziyaretçileri. Onlara eşlik eden de yeni bir fotoğraf serüveni için yolu İzmir'den geçen bir Hollandalı, Wilco Van Herpen.
Şimdi ya bu program gerçekten çok seviyorum çünkü her sefer tekrar bambaşka bir fotoğrafçıyla geziyorum. Ve onlar bana o kadar öğretiyorlar ki yani şaşırıyorum. Herkesin farklı bir teknik var, farklı bir bakış var, farklı bir davranış var. Yani çok enteresan, çok değişik gerçekten. Ama kötü haber var. <laughs> Özür dilerim. Bu hafta bir fotoğrafçı olmayacak. Yok, bulamadım. Ben siz için bambaşka bir şey, bambaşka birisi buldum. İlke. O kadın, yani çok enteresan, o fotoğrafçı, o fotoğraf şairi. Yani fotoğraf çekmek çok da önemli değil. Önemli tabii ki çünkü sürekli fotoğraflar kullanıyor. Ama yürürken ben bir şey görüyor, yani ot, pislik, hayvanlar, arabalar, her şey çekiyor. Sonra o fotoğraflar bir kolaj yapmak için kullanıyor. Yani Photoshop ile çalışıyor. Ama o kadar güzel ki çünkü ben Photoshop sevmiyorum. Ama o kadın dehşet bir şey yapıyor. Yani gerçekten ben bayıldım. Neyse çok konuştum. Artık yani İlke'ye gitmek gerekiyor. O yüzden program başlıyor. İlke, ben geliyorum.
Wilco!
Sen benimle ne yaptın ya? Ben neredeyim şimdi?
Benim dünyamdasın. Hoş geldin.
Ben buraya nasıl geldim?
İşte böyle.
Çok güzel oldu ya. Gerçekten. Ya, ya bu iş nasıl başladı?
E, fotoğraf dünyasına e, daha adım atmadan önce çok lise yıllarında e, görsel sanatlar hep ilgimi çekerdi. E, hatta kendimce bir görsel günlük oluşturmuştum. E, bir defterim vardı. E, gazetelerden, dergilerden hoşuma giden görüntüleri keserdim. Kendimce onları e, manipüle ederdim ve altlarına düşüncelerimi yazardım ve o benim için bir günlük olurdu. İleride e, görüntüyle ilgili bir şey yapacağımı hissediyordum ama bu fotoğraf mı değil mi e, o kısmını çok fazla bilmiyordum.
Bir dakika, çünkü sen günlük diyorsun. Yani sen orada senin senin özel hayat hakkında kendini yorumlar yaptın mı?
Özel hayat değil, genel olarak o gün bir olay olmuş, gazetede bir haber var. Benim hoşuma gitti veya bir serginin bir parçası.
E, hoşuma giden o görüntüyü çek, e, kesiyordum. Yani çekmeyi bilmeden önce ben onları keserek bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Kendi defterimin üzerinde onları yapıştırıyordum. Yanlarına bir şeyler yazıyordum ve böyle bir şey hiç farkında olmadan yaptığım bir şeydi. Ve e, sanıyorum oralardan geliyor benim böyle birazcık yapıp bozmalar, yıkıp kırıp tekrar bir araya getirmeler e, diye düşünüyorum. E, çektiğim fotoğraf üzerinde boyayarak, ekolinle, pastel boyalarla boyayarak. Mesela şu fotoğraf benim e, doksanlı yılların başında ilk çalıştığım fotoğraflardan ve e, Ballantine's'ın bir yarışması vardı. otuz altı bin fotoğraf içerisinde övgüye değer bulundu. İlk ona girdi. Ve burada e, fotoğrafı önce çektim, boyadım, üzerine sarı filtre taktım, tekrar çektim, üzerini kazıdım e, toplu iğnenin tersiyle. Tekrar çektim derken e, böyle bir şey ortaya çıktı. O günlerden belliydi. Ben aslında e, bunu daha kolay yapabileceğim bir ortama girmeliyim. Yani bir araç olmalı benim işimi kolaylaştıracak. Evet, hikaye anlatmak istiyorum ama hangi araçla? O arada işte Photoshop'la tanıştım ve e, üzerine gittim e, öğrenene kadar.
Evet. Çünkü orada teknoloji sana inanılmaz yardım etti galiba.
Teknoloji çok yardım etti çünkü o sürekli de gelişiyor. Yani fotoğraf teknolojisiyle paralel olarak e, gelişiyor, gelişmeye de devam ediyor. Ben e, kurduğum hayali ya da kafamda tasarladığım şeyi gerçekleştirebileceğim yolu orada bulup onu gerçekleştirebiliyorum. E, ama sadece o kadar, yani sadece bu bir araç olarak kalıyor benim yaşamımda.
Sadece fotoğraf çekmekle yetinmeyen İlke Veral Coşkuner, biriktirdiği karelerden başka bir dünya yaratmanın peşinde. Dijital fotoğrafın hayatımıza girdiği günden bu yana bir tıkla çekilip anında silinebilen karelerin aksine onun için her bir kare çöpe gitmeyecek kadar değerli ve günü geldiğinde yeniden kullanılmak üzere arşivde bekletiliyor. Bazen çektiği panoramik bir fonun üzerine işlediği, bazense siyah beyaz bir stüdyo fotoğrafından yola çıktığı karelerle kendi masalsı dünyasını yaratmak için çalışan bir fotoğrafçı o.
Cümle şudur deyip bir noktayı koymuyorum ben.
Ha.
Soru işaretleriyle bırakıyorum genel olarak ve ucu açık bırakıyorum. Ben hayal etmeye başlıyorum. Ondan sonra izleyen kişi kendi e, e, kapılarını açacak anahtarlar veriyorum ve o kapıdan kendisi içeriye girebiliyor.
Evet. O söylemek yani anahtar kelimeler veriyorsun.
Evet.
Sonra oradaki seyirci şey bir hikaye yazıyor.
Evet, kendince o şifreleri çözebildiğince bir şey yazıyor. Yani karşılıklı bir diyalog diyebiliriz.
Şimdiye kadar o zaman kaç tane böyle proje yaptın?
Temel projelerimden bahsedeyim. Ee, bir anahtar, anafor ve e, Sanki isimli proje. Ardından Devranda Deveran, Duvar gibi devam eden projeler var. Benim e, işlerini çok beğendiğim Kanadalı e, Maggie Taylor var. E, benim çalışmalar gibi masalsı fotoğraflar üretiyor. E, hatta onunla da iletişim kurduk. Ben ondan izin aldım. Onun çalışmalarından e, bir yazı yazdım. Benim onunla en yaklaştığım nokta eski stüdyo fotoğraflarının peşine düşmüş olması. Ve bunu gördüğüm zaman hakikaten çok e, inanılmaz e, sevinmiştim. E, eski stüdyo fotoğraflarını ben epeyce peşine düştüm. Daha sonra sık sık sahaflara gittim. Bit pazarlarını dolaştım. E, sahaflardaki e, dükkanlarda varsa eğer eski fotoğraflar, o fotoğrafları bana çıkarmalarını istedim. Onların içlerinden bana en çok öykü anlatanları seçip çıkardım ve bu projemin adı da Devranda Deveran. İşte burasıydı. Volkan.
Ha, güzel bir, bir dükkan benziyor ya.
Güzel.
Böyle, ya eskileri çok seviyorum.
Aynı şekilde.
Hoş geldiniz İlke Hanım.
Merhaba.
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 Nasılsınız?
Çok mersi, sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Bir dakika ya, ben bir şey gördüm, ben o taraf gidiyorum.
Tamam.
Evet.
Ben eski fotoğraflardan bakacaktım ama şey olursa çok sevinirim. Stüdyo fotoğrafları özellikle.
Ya ben son gelenleri size bir göstereyim ve arasından bakın, buyurun.
Tamam. Şöyle oturabilir miyiz? Teşekkürler. Biraz safralarımızdan kurtulalım.
Sen, İlke, sen neden buraya geldin?
Bu fotoğraflardaki insanların hemen hemen hepsi artık yaşamıyorlar ve e, terk edilmiş fotoğraflar, sahipsiz fotoğraflar satın alınmayı bekliyorlar. Bu bana e, bir e, şefkat duygusuyla onlara yaklaşma ihtiyacı hissettiriyor. Orada bekliyorlar sanki beni. Ya bu çok hoşuma gitti, bakar mısın?
Çok tatlı ya.
Şimdi bu kız burada bir e, stüdyo ortamında sanıyorum poz vermiş. Elinde bardaklar var. Ama yani bu kız bu duruşla burada değil, sanki böyle daha e, bir hayvanların, doğanın içinde daha pastoral bir yerde belki de olmalı.
Evet. Ama e, muhtemelen bir kahvede çalışıyor.
Belki de.
Ya.
Veya öyleymiş gibi fotoğraf çektirmiş de olabilirler ama çok güzel.
Evet.
Bunu mu alsak acaba?
Çok güzel. Ha bak, ve bir yazı var.
Ve yazı var. Bu o çok güzel.
Oo, oley.
Bak sana
Ben yakını çok iyi göremiyorum. Ne yazıyor? Sen görebiliyor musun Wilco?
ya canım, yani benim gözlüğüm ya, lazım o zaman, yok.
Aynı mı? <laughs>
Sahafta çıktıkları nostaljik yolculuğun ardından kendilerine bir fotoğraf karesi beğenen ikili için şimdi güzel bir manzara bulma zamanı. İzmir Kuş Cenneti ise her yıl burada kuluçkaya yatan flamingolarıyla bu iş için oldukça elverişli bir mekan.
Bayağı düzgün bir yer. Yani fotoğrafçılar genel olarak biraz daha böyle derinlik vermek için bir şey istiyorlar, arıyorlar ama yani senin çalışma metodu tabii ki farklı.
Biraz öyle. Aslında benim için burası, e, doğal bir stüdyo gibi. E, boş, sonsuzluk duygusunu hissedebiliyorsun. Bu bazen bir orman olabiliyor, öyle bir, e, ağaç istediğimde. E, bazen de böyle bir boşluk oluyor. O zaman buraya geliyorum. Şehirde yani çok uzak bir yere gitmeden, e, fotoğraf çekebileceğim. Çünkü gündüz ışığını da seviyorum ben. Ve doğal ışıkta çe-, çalışmayı çok seviyorum.
Ha, o
Ya aydın, e, flash kullanmayı da sevmiyorum. O, o zaman bu tarz yerler ve, e, manzaralar benim için güzel malzemeler olabiliyor.
yani sert ışığı olabilir, yumuşak olabilir, fark etmiyor.
Evet, evet, fark etmiyor.
Ha.
Yani o ışıkta alabileceğin en güzel sonuçla, e, sonuçta güzel bir şey çıkartmak mümkün.
Şimdi sen beni bu yani böyle bu yer göstermek istiyorum. Ama önceden bir fikir var mı? Kafada böyle ha mümkünse böyle bir şey bulmak istiyorum, böyle bir şey yapmak istiyorum diyorsun ve ya rastgele biz gidiyoruz bakarız ne çıkacak.
İkisi de oluyor Wilco. Bazen, e, diyorum ki benim, e, kuş cenneti gibi böyle boş bir mekana ihtiyacım var deyip o mekana gidiyorum. Bazen de gidip, e, ben orada fotoğraf çekmek istiyorum deyip çalışıp çekiyorum. Çektikten sonra o bir malzeme olabiliyor. Burada gördüğüm bir karınca, aa bende karınca yoktu, onu ben almalıyım diyebiliyorum. Şimdi ben senin burada bir tane fotoğrafını çekeyim. Ee, sonra onunla bir, belki de Photoshop başında bakıp, e, birlikte bir şey yapabiliriz. Konuşa konuşa da devam edebiliriz. Ee, birkaç pozunu çekeyim ama nasıl bir yer istiyorum? Ee, hayır, ben, e, şu şeyleri de alalım.
Ortasında de, deme. Yani orada.
Elektrik tellerini.
Çirkin.
Şimdi şöyle dönelim, olmazsa biraz yer değiştirelim. Ben bakayım arkandaki şu, e, elektrik tellerini alsak güzel olacak gibi geliyor bana.
Güzel mi böyle bir şey? Çirkin.
Yani, hmm, öyle hissediyorum. İyi bir şey olabilir.
Tamam.
Evet, seni ben biraz alt açıdan seni çekmek istiyorum.
Tamam. Nasıl? Nerede duruyorum? Sen dikkat et.
Evet.
Biz şimdi bir yoldayız, seninle yürüyoruz. Nereye gitmek istediğimizi biliyorsak bisikletle de gidebiliriz, yürüyerek de gidebiliriz, e, mümkünse uçarak da gidebiliriz.
Evet. Evet.
Ama önemli olan nereye gitmek istediğimizi ve ne anlatmak istediğimizi bilmek, ifademiz. Biz şimdi buradan seninle birlikte bir e, ormana gitmek istiyoruz. Çünkü artık açık alanda fotoğraf çektik ve e, orman ortamında, ağaçların arasında e, Wilco'nun fotoğraflarını çekmek istiyorum. Ne dersin?
Tamam. Tamam. Ben o zaman belki orada bir şey yapabilirim. Benim adalar için.
Okey.
Ha? Tamam mı?
İşte böyle bir şeydi anlatmak istediğim.
Çok güzel burası. Ama koala yok. <laughs> Ökaliptüs ormanı ama o ko- koalalar göremiyorum. Neyse o Avustralya'ya ait değil mi?
Bir gün, evet, Avustralya'da bir koala fotoğrafı çekersen onu buradaki görüntülere ekleyebiliriz.
Yapışıyorsun, <laughs> evet.
<laughs>
Tamam, vereceğim sana. Sen sürekli böyle çalışıyor musun ya bazen böyle e, Photoshop'suz çalışıyor musun?
Photoshop'suz da çalışıyorum. Yani sonuçta fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Ama
Ama İlke Veral Photoshop demek.
e, kendi imzamla paylaştığım fotoğraflar olmuyor onlar. Daha çok kendim için çektiğim veya malzeme olarak kullandığım fotoğraflar oluyor.
Evet. Şimdi burada sen ne görüyorsun, ne istiyorsun? Yani çünkü ben, tamam yani güzel ama yani hala seni sistem anlamak gerekiyor. Yani hala bazı şeyler anlamıyorum. Burada sen ne görüyorsun?
Örneğin şunu düşünüyorum. Biraz önce sen bir fotoğraf çektin. Burayı bir ada olarak tasarladım dedin. Şimdi düşünüyorum, burada o adanın üzerine yerleştirebileceğimiz bir ağaçlı mekan neresi olabilir diye ona bakıyorum. Ee, senin fotoğrafın için bakıyorum. Olursa aa bak Wilco şurası olabilir diye hemen göstereceğim. Onun dışında e, örneğin bak e, şu ağacın üzerinde sanki neredeyse göze benzer şeyler var. İki göz var orada.
Hı hı. Bir şehir.
Evet, onları çekebiliriz.
Yani sen bu bir göz olarak kullanabilirsin.
Evet, belki onu bir göz olarak kullanabilirim. Ve o onu gördüğüm anda çekiyorum. Sonra bu benim malzemem olarak duruyor. Sonra hatırlıyorum, ben orada bir göz çekmiştim. Ee, ağaç, ağacın gövdesindeki gözü fotoğrafımda yerleştirmeliyim diye.
Yani sen böyle bir göz insanın kafa içine böyle implant ediyorsun.
Evet, biraz korkunç bir şey olur o ama e, istersem yapabilirim.
Evet. Yani ben yakından çekiyorsam böyle bir şey gerçekten korkunç oluyor bence.
Yani sen bir hikaye anlatıyorsun ama tam bir hikaye, kuru bir hikaye, hikaye değil. Sen orada şey konular, objelerle, objelerle ile oynuyorsun. Yani bir şi- şair gibi orada kelimeler ile oynuyor. Yani tam orada okuduğun şeyler artık söylemiyor. Yani
Aslında doğru doğru. Şey gibi, görüntülerle yazılmış bir e, şiir gibi. Görüntüler, görüntü tabanlı oluşturulmuş bir şiir denebilir.
Doğanın kucağında çekilen birkaç karenin ardından dijital ortamda işlenecek malzemeler artık hazır sayılır. İlke Veral Coşkuner'in atölyesine katılmak isteyen Wilco için Photoshop'un inceliklerini öğrenme vakti geldi. Fantastik bir dünyanın izinde, renklerin içinde kaybolma zamanı şimdi.